Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya iyi davranın. Bu ayette aşağıdaki ilişkilerden hangisi söz konusudur? İnsan, insan konusu, yani insanın yakınındaki insanlara nasıl davranması gerektiği konusu, insandan insana konusu olduğu için cevabımız B. Acaba onlar herhangi bir yaratıcı olmadan mı yaratıldılar? Yoksa kendileri mi yaratıcıdırlar? Yoksa gökleri ve yeri onlar mı yarattılar? Hayır, onlar bir türlü anlayıp inanmazlar. Bu ayetlerden aşağıdaki yargılardan hangisi çıkartılabilir? Kur'an Allah tarafından gönderilmiştir. Bundan bahsetmiyor. Kur'an ayetlerinin hayata aktarılması gerekir. Bundan da bahsetmemiş. Kur'an Allah tarafından koruma altına alınmıştır elbette, fakat bu durum da yok. Kur'an insanları soru sorarak düşünmeye sevk eder. Dikkat ederseniz burada sorular var ve bu sorularla düşünmeye sevk ediyor insanlar düşünsün diye. Acaba onlar herhangi bir yaratıcı olmadan mı yaratıldılar? Kendileri mi yaratıcıdırlar diyerek soru sorarak düşündürtüyor. Cevabımız B seçeneği. Duasız üşürmüş yürekler bil, sana bir dua eden olsun, senin de bir dua ettiğin, bilmezsin hangi kırak gönlün duasıdır karanlıklarını aydınlatan, sana ummadık kapılar açan, bilmezsin kimin için ettiğin duadır seni böyle ayakta tutan. Verilen dizelerde aşağıdaki ilişkilerden hangisi söz konusudur? Verilen ilişkilerde arkadaşlar insan, insan ilişkisine değinilmiş, yani insanın insana dua etmesi bahsediliyor. Kırık gönlün duasıdır diyor arkadaşlar. Aynı zamanda Allah insan ilişkisi de var. Çünkü dua insanın Allah'a dua etmesidir. Allah insan ilişkisi de diyebiliriz. Bu durumda 2 ve 3 örnek gösterilir. Cevabımız C seçeneği. Vahiy insanlara bilemeyecekleri birçok hususta doğru bilgiler öğretir. Bu bilgiye aşağıdaki ayetlerden hangisi örnek oluşturur? Süleyman'ın hükümranlığı hakkında şeytanların uydurdukları yalanların ardına düştüler. Oysa Süleyman büyü yaparak küfre girmedi. Evet arkadaşlar, burada dikkat ederseniz insanların öğrenebileceği bir konu değil. Hazreti Süleyman'ın hükümranlığı hakkında yalanların olduğunu, yani insanın akılla öğrenemeyeceği bir konuya işaret ediyor. Dolayısıyla vahiy insanlara bilemeyecekleri birçok hususta aydınlatır. Bu örnek verilebilir. Üstlerinde kanatlarını açıp kapatarak uçan kuşları hiç görmediler mi? Bunu duyu organlarımızda kuşları görebiliriz. Şüphesiz yeryüzünde yürüyen canlıların Allah katında en kötüsü akıllarını kullanmayan sağırlar ve dilsizlerdir. Buna da ulaşabiliriz. Bu Kur'an ayetlerini düşünsünler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Burada da akıldan bahsediyor. A seçeneği akılla algılanamayacak bir durum olduğu için ya da bilinemeyecek bir olay olduğu için cevabımız A'dır.
Şüphesiz iman edip salih amel işleyen, namazı dosdoğru kılan ve zekatı verenlerin mükafatları Rableri katındadır. Bakara suresi 277. ayet verilmiş. Bu ayetten hareketle Kur'an ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Duyularla algılanamayan alem hakkında açıklamalarda bulunur. Yukarıda duyulardan bahsetmiyor. Bilinmeyen kavramlara açıklık getirir. Yukarıda bilinmeyen bir kavramdan da söz etmiyor. Allah'ın sıfatları hakkında bilgi verir. Yukarıdaki ayet Yüce Allah'ın sıfatları hakkında da değil. D seçeneği insanları iyiye ve güzele yönlendirir. Neye yönlendiriyor? Salih amele, namaza, zekata yönlendiriyor. Yani iyi ve güzel olan davranışları övüyor. Cevabımız D seçeneği. Gerçekten bu Kur'an en doğru olan yola götürür ve işler yapan müminler için büyük bir mükafat olduğunu müjdeler. İsra suresi. Bu ayette Kur'an'ın hangi özelliğine vurgu yapılmaktadır? Kur'an-ı Kerim'in iyi işlere yönlendirmesi, kötülüklerden alıkoyması, iyiye ve güzele yönlendirmesine vurgu yapılmış. Yani cevabımız A seçeneğidir. Evrensel bir kitap olduğuna, Yüce Allah tarafından indirildiğine ya da Hazreti Muhammed'e indirilmiş olduğuna bilgi yoktur. Cevabımız A'dır. Allah yapılan hiçbir iyiliği boşa çıkartmaz ve iyilikleri ödüllendirir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Yüce Allah'ın iyilikleri boşa çıkartmayacağı, onları mükafatlandıracağı ile ilgili bir ayet olmalıdır. Resulüm, sen Rabbinin yoluna hikmet ve güzel öğütle çağır ve onlara en güzel şekilde mücadele et. Burada bir ödülden bahsetmiyor. İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel bir şekilde önle. Burada da bir mükafattan bahsetmiyor. Allah sana bir hayır verirse bunu da geri alacak yoktur. O her şeye gücü yetendir. Burada da bir mükafattan bahsetmiyor. B seçeneğindeki ayette o yaratmaya başlatır, sonra da iman edip doğruları yapanları adaletle mükafatlandırmak için yeniden diriltir. Dikkat ederseniz burada mükafatlandırmak, karşılığını vermek ifadesi var. Cevabımız B seçeneği. Allah peygamberleri müjdeciler ve uyarıcılar olarak gönderdi. Onunla beraber anlaşmazlığa düştükleri konularda insanlar arasında hükmetmek üzere içinde gerçekleri taşıyan kitabı indirdi. Bu ayet Kur'an'ın aşağıdaki özelliklerinden hangisini vurgular? Kur'an-ı Kerim'in gönderiliş nedenini açıklıyor arkadaşlar. Anlaşmazlığa düştükleri konularda insanlar arasında hükmetmek için gönderilmiş. Yani anlaşmazlıkları gidermek için gönderilmiş. Cevabımız B seçeneğidir. Evrensel olması, yani tüm insanlara gönderilmiş olması, parça parça inmesi ya da insanı aciz bırakmasından bahsedilmemiş. Seçeneğimiz B'dir.
O yere yayıp döşeyen, orada dağlar, nehirler meydana getiren, orada her türlü meyveden iki eş yaratandır. Ra'd suresi 3. ayet verilmiş. Verilen ayette aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Dikkat ederseniz yukarıda Yüce Allah'ın yarattığı evren vurgulanmış. Yani yeryüzünde dağlar, nehirleri meydana getirmesi. Bu da Allah, evren ilişkisi demektir. Cevabımız C seçeneği. Tabloda verilen eşleştirmelerden hangisi doğrudur? İnsan, insan ilişkisine birbirinizin kusurunu araştırmayın. Kim kimin kusurunu araştırır? İnsan, insanın kusurunu araştırır. Bu doğru bir eşleştirmedir. O gökleri ve yeri örnekleri yokken yaratandır. Her şeyi o yarattı. Allah insan değil, Allah'ın evreni yaratması. Yani Allah evren ilişkisidir bu. Bana dua edin ki duanıza icabet edeyim. Kimin duasına icabet edecek? İnsanın. Allah insan ilişkisi. Ey insanlar, sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin ki sakınıp korunabilisiniz. Gene arkadaşlar insan Allah ilişkisini görmekteyiz. Cevabımız insan insan doğru verildiği için 1 yani A seçeneğidir. Kullarım sana beni sorduklarında ben onlara çok yakınım. Bana dua ettiği vakit dua edenin dileğine karşılık veririm. Bakara suresi. Verilen ayette aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Burada Allah'ın insan ile olan ilişkisi vurgulanmış. Kullarım bana sana beni sorduklarında diyor arkadaşlar. Nasılmış? Dua ettiği vakit dua edenin dileğine karşılık veririm diyerek Allah insan ilişkisi vurgulanmış. Cevabımız B seçeneği. Kur'an-ı Kerim insanı düşünmeye ve aklını kullanmaya yöneltir. Zira insanı diğer varlıklardan ayıran en önemli özelliği akıllı ve düşünebilen bir varlık olmasıdır. Böylece insan iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayırt edebilir. Kur'an'da pek çok yerde insanlara ey akıl sahipleri diye seslenilir. İnsanın yaratılışı, kainattaki işleyişin belli bir düzen içerisinde olması, ölümden sonra yeniden diriliş gibi konularda Kur'an ayetleri önemli bilgiler verir. İnsanları bu konularda düşünmeye çağırır. Bu metinde dile getirilen konular Kur'an'ın aşağıdaki isimlerinden hangisi ile ilişkilendirilemez? El-Hadi ilişkilendirilir arkadaşlar. El-Hadi yol gösteren, hidayet eden demektir. Dolayısıyla bu Kur'an-ı Kerim akıllı ve düşünebilen bir varlık olan insana yolunu gösterir. Düşünmeye, yol göstermeye çalıştığı için El-Hadi diyebiliriz.
Aynı zamanda arkadaşlar El Furkan ismi var. İyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayırt edebilme özelliği El Furkan'dır. Ez-Zikir nedir? Tekrar eden, Yüce Allah'ı anlatan ismidir arkadaşlar. Dolayısıyla akıl sahiplerine kainattaki şeyin belli bir düzen içerisinde olduğunu göstermesiyle ilgili olabilir. Dolayısıyla bunu da söyleyebiliriz. Eş-Şifa yani şifa veren isminden bahsetmemiş. Cevabımız D seçeneğidir.